Atlantis Kadim Sırlar kanalından selamlar, sevgiler dostlar. Bugün doğum sayısı 8'i inceleyeceğiz. 8 sayısına dikkat edersek, 8 sayısını yan çevirdiğimizde sonsuzluğu görürüz. Demek ki 8 sayısı daima kendini genişleten ve büyümeyi arzu eden bir sayıdır. Çok güçlü bir potansiyeldir. Sonsuz gibi güçlüdür ve her zaman kendini büyütmek ister. 8 sayısı güçle, sorumlulukla, dayanıklılıkla, finansla, başarıyla ve büyümeyle alakalı bir sayıdır. Otorite haline gelmekle, liderlik yetenekleriyle de alakalıdır. Sekizler çok iyi inisiyatif alırlar, çok iyi muhakeme ederler. Liderlik yeteneklerini ve siyasi yeteneklerini muazzam bir şekilde kullanabilen insanlardır. Daima çok çalışmaları gerekir. Bu hayatta dikkat etmeleri gereken temel şey asla sınırlandırmalardan korkmamaktır. Asla geri çekilmemektir, bir sınırın olmadığını bilmektir. Her zaman yolları açıktır ve büyümeye çok müsaittir. 8 kaynaklar yaratmakla, yolu büyütmekle, her zaman genişletmekle ilgili bir sayıdır. Bu yüzden hiçbir zaman bir 8 sahip olduğu gücün farkında olarak asla sınırlandırmalardan korkmamalıdır. Risksiz kazanç olmaz prensibini her zaman hatırlamalıdır. Asla risk almaktan korkmamalıdırlar. Çünkü güç, başarı, otorite, liderlik her zaman onlarladır. Bu vasıflarla yöneticilik yapmak için, siyaset yapmak için, tanınmak için, toplumu yönlendirmek için dünyada bulunmaktadırlar. Güçleri sonsuzdur. Sorumluluk aldıkları sürece, çok çalıştıkları sürece, korkulara kapılmadıkları, pasifize olmadıkları sürece muazzam bir güçle çalışmaya muktedirdirler. Peki fırsatlarını nerede yakalayabilir sekizler dersek, maddi refah ortamlarında, maddi refaha sahip kişilerle, aynı zamanda liderlik yeteneklerine ihtiyaç duyan idareciliklerini sergileyebilecekleri ortamların içinde fırsatlarını elde ederler diyebiliriz. Sekizlerin başarıyla ilgili olduklarını söyledik. Başarının ve gücün sayısı olduğunu söyledik. Bu dünyaya gücünü ilan etmeye gelmiş, maddi başarılar kazanmayı hedefleyen, maddede gelişmeyi, genişlemeyi hedefleyen sayılardır, insanlardır ve buna tekrar hatırlatmak isterim ki muktedirdirler. Sekizlerin yolu maddi dünyada her zaman açıktır. Yeter ki sınırlandırmalardan korkmasınlar. Yeter ki risk alsınlar. İnsanların üzerlerine basmamaya dikkat etsinler. Zorbalık etmeden, diğer insanları da düşünerek, Liderlik yeteneklerini kullanabilsinler. Kamu yararına çalışsınlar. İçlerinde böyle bir sorumluluk duygusu ve arzu olsun. Sekizler zaten güçlerini kullanmaya ve sonsuza büyütmeye gelmişlerdir ve mutlaka başarılı olacaklardır. Sekizlere tüm yolculukları boyunca başarılar ve daimi büyümeler diliyorum ve öyle de olacaktır diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar dostlar.